Devam ediyorum. Damlama sistemini aslında yeniden kuruyorum sayılabilir. Normalde damlama sistemleri yerin altından kurmuştuk daha önceden. Çok değerli bir abi o şekilde yaptı. Aslında yer altından yapmanın avantajları hem görsel anlamda hem de ömür açısından çok daha mantıklı. Ancak ben çok pişman oldum. O yüzden size de paylaşayım istedim. Şimdi yeniden kuruyoruz. Niye? Çünkü olabiliyor. Yer altından da kırıklar olabiliyor. Mesela örnek göstereyim. Yer altından bir tane yapmış olduğumuz daha öncesinden. Görülebilebiliyor. Traktörle üzerinden geçilebiliyor. Her şey olabiliyor. O yüzden mesela bir tane burada kalmış. Şimdi öyle bir şey olduğu zaman aşağı yukarı bayağı bir orayı eşmek gerekebiliyor. Orayı tamir etmek neredeyse mümkün değil. Veya çok ciddi uğraş gerekiyor. Ben bu sene yer üstünden yapmayı tercih ettim. Hem testler açısından daha rahat görmek açısından. Çünkü yer altından gidenlerde sızdırma vesaireler olabiliyor. Yer altında olduğu için bunu fark edemiyorsunuz. Mesela geçen sene çok başıma geldi. Bayağı bir yer altındakilerde sızdırma olduğunu en sonunda patlak verdi zaten. Zannediyoruz ki bu motorun basıncı yetmiyor vesaire gibi ama hani ben şiddetle yer üstünden yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki dezavantajı yok mu? Var. Nedir dezavantajı? Ömrü tabii, ömrü kısmen daha az. Ama hani su damlama sistemi bu işin beyni. O yüzden benim en önemli ikinci tavsiyem de hiçbir maliyetten kaçınmayın. En iyi malzemeyi kullanın. Ucuz vesaire gibi şeylere sakın girmeyin. En kalite malzeme neyse onu kullanmanızda ciddi fayda var. Ve yerüstü yapın.